Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir önceki videomda da anlattığım gibi hemen çarşıdan geldik. Pide yapacaktım. Şöyle pidemin hamurunu yoğurdum. Yoğurduktan sonra dedim Elif'e çekelim. Acele acele zaten karman çormandı buralar. Sabah kahvaltıyı yaptık, çıktık evden. Eşim dedi ben geç kalacağım dedi. O yüzden evi toparlayıp çıkma şansım olmadı. Neyse şimdi hem ev toparlıyoruz hem akşama pide yapıyoruz. Hem de arkadaşlar buraya deprem bölgesinden gelenler oldu. Onlara da vereceğim. Onların da küçük çocukları var. Elif'le gönderirim. Onlar da yerler. Onlara da veririz. Böyle ne koydum? Buraya 2 bardak ılık su, 2 bardak süt, bir yumurta bütün, 2 de yumurtanın sarısını koydum arkadaşlar. Bir paket tek kullanımlık kuru maya, tuz, biraz da şeker kattım. Böyle hamurum mis gibi hazır. Bir taraftan da kıymasını kavuracağım. İşte sucuğunu falan doğrayacağım. Sucuklu, kıymalı ya da karışık, böyle ortaya karışık bir pide yapacağım Allah izin verirse. Yaptıkça da çekeceğim arkadaşlar. Şöyle kıymayı kavurdum. Şimdi alacağım buradan kıymayı. Şöyle arkadaşlar. Elif mutfağı toparlıyor. Yıkanmış bulaşıkları yerleştiriyor. Tezgahın üstündeki bulaşıkları sudan geçirip makineye dizecek. Ben de şöyle sucuğu dilimleyeceğim. Kaşarı rendeledim. Böyle çabuk çabuk bir akşam hazırlığı yapmaya çalışıyoruz. Yarın ekmek yapacağım arkadaşlar. Leğenimi hazırladım buraya. Üstüne biraz daha un koyacağım. Cesur geldi mi acaba? Mustafa, Cesur'u gördün mü? Geldi mi Elif? Cesur'a mama ver kızım. Acele acele yapıyorum arkadaşlar. İç harçlarını hazırladım. Şimdi açıyorum. Eşim geldi. Tabii hepimiz açız. Dolapta yemek var ama bugün canımız bunlardan istediği için Elif göstersin. Şöyle kapattım. Şöyle ters çeviriyorum. Tepsiye koyuyorum arkadaşlar. Şöyle tepsiye diziyorum. Burada da hafif bir mayalansın. Çok mayalanmasını beklemeyeceğim. Çünkü acelem var. Eşim ve biz hepimiz açız. <laughs> Hem onu hemen çabuk çabuk yapayım. Bir tepsi açık yapacağım. Bir tepsi de kapalı yapacağım. Ondan sonra da Fırına atacağım. Suyum her zamanki gibi hazır. Yanımda duruyor. Su içmeye devam. Tarçınlı suyum. Bugün elma koymadım. Bugün tarçınlı. Mutfakta yapmadım arkadaşlar. Burada yapmak daha çok hoşuma gidiyor. Bütün malzemelerimi taşıdım buraya. Buraları güzel sildim, temizledim. Her şeyimi ayarladım yanıma. Şöyle açıyorum uzun bir şekilde. Benim pide yapma tarzım da bu. Ben böyle yapıyorum. Farklı yapanlar vardır illaki. Poğaça hamurundan biraz koyu, koyu diyorum, katı yapıyorum. Poğaça hamurunu bir tık sert olanı. Normal sadece un, su, tuzla da yapılıyor. Ama ben biraz böyle yumuşak, biraz biliyorsunuz ev fırınında pişiriyoruz. Çarşıdakiler gibi taş fırın değil. Bu ev şeyi pidesi oluyor. Şöyle kapatıyorum. Bu tepsiyi de böyle yaptım arkadaşlar. Bu tepsiyi de böyle kapalı yapıyorum. Öbürünü açık yapacağım. Bir tane de şöyle açık yaptım arkadaşlar. Fırın içinde de Elif göstersin. Fırın içinde de kapalı olanlar var. Şimdi bunu yukarı koyacağım. Birazdan aşağıdakini yukarıya geçireceğim. Öyle değiştirerek pişireceğim. Kalanlara devam edeyim. Yine kalan hamurum var. Pidelerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle. Şöyle 3 tane kapalı pide koydum. Şöyle 3 tane de açık pide. Şöyle poşete koyalım. Tabakta devirir. Elif gidecek verecek arkadaşlar. Etrafınızda bayağı uzaktan gelenler, depremden gelenler var. Onlara bize yakın olan komşumuza gönderiyorum ben. Diğer mahalledekileri bilmiyorum. Onlar bize uzak. Ben bize yakın olanları gönderiyorum. Çocukları var. Çocuklarına verirler. Afiyetle yesinler. Biz yedik. Çok şükür. Böyle işte arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.